Şimdi bu radyo ve televizyon mevzuunda çok daha burada yazılan şeyler var kitaplarda. Çok geçmiş. Bir kısım yerlerde de İşarat-ı İcaz ve Sözler Mecmuası'nda da televizyonun keşfedileceğine dair ayetlerden işaretler sunulmuş ve bu aletler nasıl çalıştırılacağı, bunlar nasıl güzel iyi işler yapılacağı anlatılmaktadır. Fakat biz bu arada şimdi televizyon çok alınmış, çok evlere televizyon girmiş. Radyo aşağı yukarı da şimdi unutulmuş gibi bir şey. Şimdi televizyon bir eve girmiştir. Ne yapacaklar? Evdeki dindar kimseler ne yapacaklar? Burada birinci derecede, derecede mesul olan ailenin reisidir, babadır. Dolayısıyla peşinden anadır. Büyüklerdir yani. Tabi on beşini bulanlar da içine, işin içinde mesuliyete dahildir. Yapılacak birinci iş tabii ki televizyonun zararlarını nazara alarak televizyonu kaldırmaktır. Televizyon iyi idare edilsin, öyle günah işlemelere sevk etmesin, edebiyatın menfi cihetinde çalıştırılmasın. Ama bir şey derdi yok. Yok, ekseriyetle şey çalıştırılıyor. Nefsani arzuları yolunda. En azından yapacağı iş, aile, dindar bir aile yapacağı iş, madem çıkartamıyor, çıkartamıyoruz diyorlar. Madem çıkartamıyor, televizyon lehinde fiili propaganda olan, şöyle süslü bir yerde misafirlerin gelip oturacakları odada koyup da işte siz de alır mısınız, herhalde alın değil mi yani, bu işte bak güzel medeni bir şeydir, adettir. Biz aldık, siz de alırsınız gibi tesir edici bir propaganda, fiili propaganda yapmayacaktır. Ne yapacaktır? Böyle televizyona daima iyi çalışmadığı için günaha sevk ettiğinden dolayı istiğfar yoluna sevk edici zarara karşı insan kalben memnun olmaması istiğfarın manevi hakikatidir. İstiğfar ağzımızdan çıkan kelimeden ibaret değil. O kelime bir mana taşıyor. Ya Rab işte kusurlarım, şu şöyle şöyle kusurlarım var diye düşünüyor insan. Memnun değilim ve maalesef işleyebilmişim. Affını istiyorum. Yapmamak istiyorum. Bu yaptığım şeylerin günah ve kötü olduğunu inandım, şuur ettim, anladım. Ondan kaçmak için çabalıyorum, manalarını taşıyor. Bu manada düşünmeyen bir insan hiç düşünmeden estağfurullah estağfurullah demesi taklidi bir şeydir. Onu günahlardan da pek çekmez. Çok az. O zaman fiili estağfurullah çok mühimdir. Nedir? Bu kötüydü, kötüydüyse kötülüğünü önle. Önleyemiyorum, önle, önleyebildiği kadar önle. Nedir? Onu mahrem odana sokuver bir yere. Bir kutu yap, kapa, kilitle. Evden isteyenler var. İşte dersin işte bak oraya koyduk. Oradan bakarsınız, ne yapalım artık. Bu şekliyle oradaki bakmak isteyen çoluk çocuk da işte bizim büyüklerimiz memnun değiller, bu iyi şeyler yapmıyor, bir şeyler var demek ki diye bir istiğfar manasına alıştırılıyor. Yok eğer umum herkes almış, gayet normaldir ve yani günahlılık fikrini, düşüncesini kaybetmiş, unutmuş bir hale gelme halinde itikadi bir tehlike ortaya girip devreye giriyor. Yani bir Günaha, günahtır diye düşünmeme hali arkasından iman meselesi. İman meselesine işgal alıyor. Tehlike çanları çalıyor. Bir insanın imanı kaybetmesi halinde işte ahir zamanda iman mümkün. Çok, çok çabuk akşam sabah içerisinde müteaddit defa imanı kaybetme gibi rivayetler var. Gaflet dehşeti olur. Hoşa giden şeye de yavaş yavaş insan ünsiyet eder. Artık onun günlük hayattaki yemek yeme gibi normal bir şeye getirir. Yani günah değil de adeti beşeriye, yani bu yüzden medeni bir hayat şekli, şekliyle düşünür. Bu sefer günaha karşı istiğfar hakikatini kaybeder. O istiğfar estağfurullah deseniz ya bazı ara sıra bu namaz esnasında namaz kılıyorsa bu düşüncelere gitmez. Yani televizyonu hatırına gelmez. Bu televizyonu sofradaki yemeği gibi. Beşeri ihtiyaç biçimi. Hatta daha zevkli ve onunla eğlenip duruyor canım. Gayet cici televizyonu şekliyle mutala ettiği için o ağzından çıkan istiğfar kelimesinin manasına girmez. Onu murad etmez, kastetmez. Peki o zaman televizyonda çıkan manzaralar, mesela bu şeriatı biz getirmedik ki. Allah getirdi böyle. Açık bir kadın bakamazsınız. Erkek olarak bakamazsınız. En basitinden mesela spiker haberler veriyor. Hatta <laughs> diyebilirim, hac seyahatini gösteriyor. Şu takdim ediyor. Ama o spiker şeydir, açıktır. E siz de orada ailece, çoluk çocuk hep beraber, hacı babam, hacı babamla beraber bakıyorsunuz. Normal bir hadise edası içinde bu. O masum yetişen çocukların ünsiyet belası noktasındaki günlük hayatta böyle devam ederse, bu gibi meseleler hakkındaki, o manzaralar hakkındaki anlayışı ve görüşü ve hissiyatı ne olacaktır? Belli, medeni hayat anlayışı olacaktır. O zaman buna sebebiyet veren burada mesul makamda oturanlardır. Yani ana babadır.